Yepyeni bir seriden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Ee, artık daha sık video atmaya karar vermiştim söylediğim gibi. Ee, bugün yine birlikte oyun oynayacağız. En son e, on altı mıydı? Paylaşmıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, izleyici oyunlarımız devam ediyor. Geçenki izleyici oyunumuzun aynısından yine tekrar olacak. Ee, Facebook sayfamızdan detaylı olarak takip edebilirsiniz. Oradan duyurmuştum. Birlikte bir oyun oynadık izleyicilerle birlikte. Hani bunu daha sık yapmaya çalışacağım ama şimdi e, bay- bayram var bildiğiniz gibi. Herkesin bayramı mübarek olsun bu arada. Bir dakika lan. <laughs> İlk el diye böyle bir action oldu da. <clears throat> Yani e, slot olarak Ultimate ve Kar doksan sekiz ile e, başlanıyor. O şekilde izleyici oyunumuzu umarım beğenmişsinizdir. Hop. E, bayram dönüşü de soru cevap e, olacak. Soru cevapta da detaylı olarak her şeyi e, konuşabilir, sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince e, cevaplayacağım. Hani izleyici oyunları... Lan oğlum bir canım var. Bir hala bir, ah be. İzleyici oyunları e, söylediğim gibi gelmeye devam edecek bu şekilde. Hani daha sık olabilir. Sizin önerileriniz nelerse onları e, yorum olarak belirtebilirsiniz. Hani öyle de memnun olurum. Şunu bir vuraydım. Aha geliyor valla. Lan onu nasıl kaçırdım ya? Tam zoom'u ayarlayamadım. Şuradan pehlivan geldi. Şu an tahminimce felç. Ha gene ölmedi. Bak bu da kafa yedi. Abicim adam topla öldürdü ya. Özel versiyon. Bildiğin <laughs> K S attı. Adama iki kere kafa attık. Eğer kükremesine izin vermeseydik o ölmezdi orada da. Hadi be. Bir quick scope denemesi olarak uğraşıyordum ama büyük ihtimal öldüm. dokuz canım var. Ölmedik hala. dokuz canla yaşıyor. O dokuz canlı. <laughs> Lan oğlum. Yuh. Onu nasıl kaçırdım ben ya? O şimdi var ya cellat gibi bana gelecek buradan. Veya orada çatışıyor olması lazım. Oğlum. Nasıl kaçırdım onu? Öyle. Oha. Oğlum ikisinin de mermisi bitmiş. Hadi. Gelmedi. dokuz canım var. Şuradan biri geliyor. Yok lan. Kafa şeymiş o, çantaymış. La oğlum. Bak yine kaf... Hoppa. Yalnız iyi kildi be. Bunu da böyle Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Şu an tepede büyük ihtimal. Lan oradan nasıl geçmez ya? C S olsaydı şu an ölmüştü. Altı mermi. Lan oğlum çekil lan. Bir çekilmedin Şemsettin. Bak çok kaçırdım orayı şimdi. Sen bir atla oraya. Yok artık. Bak ikisinin de mermisi bitti ya. Şansa bak. Öldüm. Öldüm. Ya şanssız en baştan gitti zaten. Diğer slotun e, mermisini değiştirsem böyle olmayacaktı. Bak. O kafanı bir trick shot mı denesek şöyle. Şu an oradan böyle bir hop. Sekti de ölmedi ya. Şimdi ben hangi birinizi vurayım? <laughs> Hangi birinizi? Abicim herif takmış üç tane ejder seti. Böyle koşa koşa üstüme doğru geliyor ya. Ee, diğeri nerede? Aha buradaymış. Lan orada bir zoom shot atabilseydim. Lan oğlum bu ne ara gelmiş Crazy Wolf. Ben de bunu bizden sanıyorum ha. Son anda fark ettim ya. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar dergide e, çıktı. Çıkacak. Öyle bir durum söz konusu. Yani en yakın Migros e, market veya ne bileyim. Hani linkin altın şey videonun altında da ben bulundurmuştum. En yakın adresten alabilirsiniz. E, yani il il orada Joygame e, yazmış. Hani dergide <laughs> adam bize adını attı. Ee, güzel içerikler var. Hani kodlar var. O kodlarla birlikte çarınızı dizebilirsiniz yani. Uyku modundan devam arkadaşlar. Ee, biraz da uyku modu sniper oynayalım ee, istedim. Bakalım buraya hurra bir bombayla şu an dalıyorlar. Evet, ilk kill'i aldık. İkinci kill'i alamadık. Şurada dipte biri var. Onu da aldık. Sonuncusu da burada. Onu da <laughs> arkadan body ile aldık. Canını azaltmışlar bayağı demek ki. Ee, Aimstar dostum teşekkür ederim. Totos <laughs> sana da teşekkürler. Beyler aimbot kullanıyor. Cevapla daha <laughs> demin de sana. Ya bak red attı ya.
Evet, şuradan çıktı şu an. Ah, onu kaçırmam bayağı kötü oldu. Lan! Of, panelden sağlam yedi. Yahu tarama işte. <laughs> Niye tarıyorsun? Ayıptır. Günahtır. Resliyor mu lan o? Vallahi resliyormuş da ben oradan nasıl vuramadım anlamadım. Hani ben oradan mermi geçiyor diye hatırlıyorum. Herhalde artık geçmiyormuş. Hop. Sen bir tane kaldın. Onu da zoomsuz buradan aldık. Biraz K S oldu ama kusura bakma Nagasaki. Gameplay ee, on altı sanırım. <laughs> Hatırlayamadım. Bulut ekmeği. <laughs> Ya oğlum yapmayın şöyle ya. Üf, yeter. <laughs> Ben de seni selamlıyorum diyor. Eyvallah. Lan. Sen ne ara... Ya ooo, <laughs> zoomsuz girdi lan. Kaç metreye? beş metre. Yalnız rastgele random denedim. Sağlam girdi. Base mi restledi? Ne yaptı? Nereye restliyor şu anda? Ha, base'i restledi. Şu an yardırıyorlar buraya doğru. Ben var ya onu da bir an zoomsuz canını azalttım falan sandım. Aha, Totoş. Totoş nerede? Totoş. Bak sen şu Totoş'a. Rest yapıyor bak bak. Hadi be, ayarlayamadım onu ya. Tam rest sonrası vuracaktım. Maalesef ayarlayamadım. İzleyici oyunlarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, Facebook sayfasından duyuruyorum. <laughs> Bu Aimstar bize taktı ya. <laughs> Şöyle bir şey deneyelim belki. Lan cık, çeviremedim mouse. Ya sniper modunda bile red nedir ya? Hop, şu an kulede an be. Hop, kulede restledi o. Hadi be, orada zoomsuz vursam belki double bile giderdi.
<laughs> Seti unutmuş takmayı. Yalnız to Hipo Harun. Harun abi akıyor şu an. İki tane de kill almış. Lan vur lan vur, önünde lan adam. Cephane. Şu an herhalde tava yiyor evde. O yüzden bir an odaklanamadı adama. Niye böyle oldu? Anlamadım. Çok sağ olun beyler. Çok teşekkür ederim cidden alttan yazanlara. Rastgele odalara e, giriyorum. Her odada çok sağ olsun, var olsunlar. Mutlaka bir e, izleyicimiz, destekçimiz çıkıyor. Cidden yani böyle bir katkıda bulunmasalar yani, yani onlar olmasa herhalde bu işle artık tam anlamıyla uğraşmam. Çünkü hani artık e, izleyicilerle aile gibi olduk diyebilirim. O kadar izleyen var ki hani ben bu durumdan artık çok hoşnut durumdayım. Cidden çok e, seviniyorum yani böyle şeylere. Benim için gurur verici bir şey. Ben başkasını bilmem ama ne yazıyor lan alttan? Eski sövüyor mu, sayıyor mu anlamadım ki. Finalde mi o adam? Son şeyde mi? Beyza A F K da değil. <laughs> Bana bırak diyor. Yok lan ben alacağım onu. Yürü git. Bak red attı ya ulan. Hop şöyle bir sürpriz yapalım. <laughs> Böyle güzel. Senin yapacağın şey. <laughs> Bak ya. Ne oğlum, adam vurmak da mı suç oldu? Eyvallah dostum, çok sağ ol. El sonu çıkma. Tamam, çıkmıyorum el sonu. Yalnız süremiz fazla aşıyor ya. Hani artık internet ve render hızım gerçekten e, inanılmaz derecede düşük olduğu için artık bir gigabaytlık dosyayı altı yedi saat gibi bir sürede yüklüyorum. Ve bunun render'ı var, montajı var, editlemesi var ve yüklenmesi var. Siz bunları hesaplayın. Yani ne kadar uğraştığımı. Yani cidden uğraştıramıyor. Şuradan bir zoomsuz deneyeceğim. Bu panelden eğer çıkarsa. Yuh be dostum. Ayıptır be. Oradan öyle tarayarak çıkılır mı? Lan vur şunu bari. <laughs> Ben vurmadım, vuramıyorum, sen vur. doksan beş canı vardı yalnız E K ile ortalığın anasını ağlattı. İsmi Hamza, adın Hamza. Hamza, seni buradan selamlıyorum. Umarım bu videoyu izlersin.
Keyif alırsın. Ee, yedi yedi durum şu an. Lan yirmi üç. Biraz destekleseler. E, bu adam çıktı mı? Ha, Aim Best oyundan çıkmış. O Aim Star'dı galiba. <clears throat> Oradan geçsek cidden güzel olabilirmiş. Bak kulede. Arkasından. Lan lan lan. <laughs> Kaçamadım. İste lan iste iste. Bak tarıyor hala illa. Hoş geldin dostum. Hadi hadi adamsın. A, sen harikasın. Şimdi tam harikasın diyorum, çat herif beni indiriyormuş. Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Sen resteliydin bizi ya. Bu bizim Mikey, Yankee. Nerede tünelde mi? Anlamadım ki. Ulan nerede bu adam? Gitti bak, o ne bileyim balta gibi bir tabanca çıkmış. Onunla. Evet, on altıncı e, aynen on altıncı gameplay oluyor şu an. <laughs> Bu orada vereli. Hey be adamım benim. Totoş çıktı oyundan ya. Çık bir daha. Hadi be. Zoomsuz denedim de olmadı şurada. Hadi. Öbürü de kulede. <clears throat> Bak zoom tutuyor şu an. Selam. <laughs> O da burada. Onu da zoomsuz alırsak. Çok... Aa, restliyor lan. Hoppa. Evet. Ee, oyun sona erdi. dokuz yedi. E, ölüm oyunun sonuna uyku modu da ekledik arkadaşlar. Dediğim gibi izleyici oyunlarına e, Facebook sayfamızdan haberdar olabilirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Cidden e, ben bu izleyiciye değer veriyorum. Bu izleyiciyi de e, hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacağım. Böyle bir düşüncem var artık. Bu düşünceden de şaşmıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda birlikte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.